Cümleten hayırlı akşamlar. Cemile'nin Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar geldiniz değerli takipçilerim. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız vallahi çok iyiyiz. Allah'ıma binlerce şükür, Rabbim hamdolsun, şükürler olsun. Arkadaşlarım, bugün ben annemin, kayınvalidemin evinden çekiyorum. Aşağıdan çekim yapıyoruz. Bugün Seda ile Nazlı geldi akşam üzere. Bizi sürpriz yaptılar. Babaannesinin evine çoktan beri gelmiyorlardı çocuklar, ikisi bir. Bugün konuşmuşlar, anlaşmışlar. Köyümüzde düğün vardı. Biraz ona bakıp geldik. Ondan sonra gelirken her şeyleri hazırlamışlar, gelmişler. Bugün ben hazırlık oldum arkadaşlarım. Babaannesine pastalar yapmışlar. Bükme yaptırmışlar. Her şeyleri doldurmuş gelmişler. Seda ile Nazlı.
Evet.
Söyle göster Nursel.
Şöyle kurabiyeler. Evet, saray sarmamız. Muzlu sultan sarması da deniliyor. Bükme. Kek.
Ispanak bükmesi.
Evet, ıspanaklı kek. Ispanaklı kek ne ya? <laughs> Ispanaklı bükme diyecektim.
Ispanaklı bükme.
Kek, kurabiye.
Kurabiyeler.
Tekrar sarma.
Evet, Ceren de burada. Gel Ceren, bay bay de bakalım. Bu da Eltim'in torunu, Nazlı'nın kızı Ceren. Arada sırada görüyorsunuz çekimlerde. Merhaba de bakalım Ceren.
Merhaba.
<laughs> Bugün Ceren de geldi. Ceren köye, Akse köyünde oturuyorlar ama bizim köyü daha çok seviyor değil mi Ceren? <laughs> Ceren de aşağıda oynadılar Hakkı, Selim. Şimdi başladık değerli takipçilerim. Bizim aşağıda Zehra yengem var. Ondan sonra Emine yengem var. Gülten abam var. Nazlı ile Seda da sizi merhaba diyecekler.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Gel bakalım Nazlı. <laughs>
Merhabalar. Herkese selam.
Evet. Nazlı Ertem'in kızı. Büyük Ertem'in kızı. Bu da Seda biliyorsunuz. Selin Alya'mız da uykudan kalktı. Şunu bakın bir saçına.
Sürekli sana gelmek istiyor. Annene annene.
<laughs> Gelecek mi? Merhaba de bakalım hadi. Bay bay de. Bay bay de, bay bay de.
Ne diyor ya?
Açık konuş kızım. <laughs> Saçları biraz da Anneanneyi seviyor musun?
Anneanneyi seviyor musun sen?
Çok seviyor arkadaşlar.
Ne kadar seviyorsun anne?
Ha, ben ne kadar seviyorum sen? Göster bir.
Ali bir kere teyzoşum desene.
Hadi.
Teyzoş de be.
Hadi.
Hayır, teyzoş de teyzoş. No no.
<laughs> Diyeyim arkadaşlar. Duduş. Teyzem diye benim kızım.
Ali bir kere daha söyle. De o teyzeyim de be. Teyzoş de teyzoş.
Doğadoş.
Doğadoş. Şimdi Nursevim çayı pişirdi arkadaşlar. Sofra koyacaklar çocuklar. Çünkü akşam yemeği yemediler, geç geldiler. O yüzden bir şeyler hazırlayıp Gülten abama da getirdik evinden. Gülten abama da getirdik.
Evet, Serhuş geldi.
<laughs> Evet, çayımız da hazır. Şimdi Nursevim sofrayı hazırlasın. Biraz içeride çekim yapalım arkadaşlar.
Evet.
Ha, ben Emine yengem.
Evet, Emine yenge geldi.
Zehra yengem.
Babaannem.
Babaannen meşhur.
Gülten halam.
Gülten halam.
<laughs>
Halacığım. <laughs>
Video çekiyoruz Gülten hala.
Zerruş.
Yıllık sevme, yıllık da geçiyor.
Öpüyorum hepinizi.
Nazlı ablam.
Ah.
Ceren.
Soframız hazır. Çayımız pişti.
<laughs> Evet, soframız hazır.
Konuşuyor geldi konuşuyor.
Getir. Bardakları kim koydu böyle?
<laughs> Babaannen geldi bilen aşağıdan koydu herhalde.
Aşağı geldi onlar.
Ne kuşu? Ne hala dedik şimdi böyle.
He. Düşmüşsünüz düşmüşsünüz.
Çektin. He.
<laughs> Bak yokmuş.
Anne.
Hadi çayı getirse de. Çayı getir kızım.
Büyük demliği getir.
Küçüğüne mi attın?
Aha.
Elini emme, elini.
<laughs> Uykusu geldi, uykusu geldi mi böyle diyor.
Geç geç.
<laughs>
Verirsin.
Geçen İbrahim abi aşkara kadar. İbrahim abi bay bay diyor. Gülten abam biliyorlar sen de bilsinler diyor. Selam diyor İbrahim abi.
<laughs> Ne bilsin yazık diyor.
<laughs> İbrahim abi sadece İbrahim abi sadece kelimeyi mi biliyorsun sen de dedi.
Anne yazık ne bilsin diyor. <laughs>
Ya. Gel bilmez köy bilmez diye
He.
Getir getir getir.
nereye gidiyoruz da ne bileyim.
Ha şuraya getir, şuraya getir sen. Şuraya kenara koy kızım, çocuklar şey etme.
Ben şöyle geçeyim.
Şey, televizyon kocaman değil mi buradaki Sevim yengenin televizyon?
Hayır böyleydi.
Aa küçük öyleydi.
Öyle mi?
He küçük.
Öyle mi? Ha.
Sevim şalvarını, Seda şalvarını seveyim.
Aa öyleydi. <laughs> Benim pijamayı giymiş gelmiş. Pantolon rahat edemem ona. Hadi oturun getirin çayları koyun.
Kızlar da döktürmüş ya pastaları şeyleri.
Hakkı Hakkı durun oğlum. He?
Çay bardağı al gel benim.
Kızlar da diyorum döktürmüş pastaları diyor.
Yukarıdan çay bardağı al gel bir.
Kızlar gitmişler gelmişler yiyen bugün diye.
Yetmiyor mu?
Geç geldiler.
Yetmiyor, 6 tane
Geç
Kaç tane
vardı.
geldi.
bardak getireceğim?
3, 6, 4 tane daha getir gel.
Hadi gel oturun gel. Ben çayları koyayım.
4 tane.
Şenol abi benim hanım nereye gitti?
Ali dur çay ver kızım.
Şenol abi ara dur abi ben seni Emine yenge.
Hadi değiştir gel üstünü. Eşortman verdim giymiyor.
Sevim.
Efendim abi.
Hava sıcak ya.
Bilmiyorum ki.
Çay kaçacaksın, çay kaçacaksın kuzum.
Ne? Üstüm vardı da.
Çay kaçacaksın kuzum. Ne?
Şey diyor babaannen kimi veriyor?
Şuradan gelip.
Ceren'in evinde mi dedim ben ona? Ceren sen aşağıdan dışarı koy dedim ben.
Sen nereye koydun eşofmanını falan?
Ben Ceren'e eşortman verdim giy diye de bilmiyorum. Seninkileri bilmiyorum.
Sen şuradan dışarıdan çek.
Hani yer
Emine gel yanıma.
Gel Gülten abi hadi gel.
bulamadım çekeceğim.
Onu niye diyorum bu?
Sen Ceren Allah seni ne etmesin. Nereye koydun sen?
Ama benim odaya bak. Belki oraya koymuştur.
Çeker giydi.
Şeydim üşüdüm vallahi.
Benim odaya bak oraya koymuştur. Yatak odasına.
Ayaklarım benim ağrıklı üşüyüveriyor.
Ya.
Şey çıkarayım bari. Kaç efendim kadar.
Çıkar çıkar.
<laughs> Ne diyorsun hala sen? Ben böyle yanıyorum.
Oh.
Yelek giymiş.
Anne kapağını bir aç, dökülüyor.
Senin Ali'den ben güneş alıyorum da.
Aliyeciğim.
Ali'cim şuraya otur da ben çayımızı koyayım.
Gülten al bunu götür oradan.
Kız abla diye burada.
Tut be! Tut kızı var bunlardan al gel.
Vaa bu da. Ay kız ben hani bardak vay ne oldu bak.
Ayağım acımasa kırlan kırılsın.
Bardak dedim ince aman kalın geliyor da bakayım girsem alacağım birini.
Gelin.
Ne?
Sonra yeğen oluyor taslar da.
Benim gelin 6 tane alıvermiş gelmiş bundan.
Tabağına.
Tabağı var içinde, naylon çatalı, kaşığı var, bıçağı var.
Pazara ben bir hafta gireceğim, 2 hafta girmiyorum. Öyle alınca olmayınca niye giriyorsun Allah'ım?
Şadan ama anneler günü hediyesi mi almış öyle bir şey. He burada bir şey edem diye.
Şeker gelmemiş Seda.
Anneler gününe almış da aşağıdan çıkarma dedi sana.
Ay Ceren şekeri getirmedin mi? Hadi al gel.
Hadi gelin buyurun.
Ceren çatal da getirsene.
Hala kızlar gelmiyor.
Çatallar var, çatallar var.
Kaç tane?
Getir getir sen 2-3 tane daha.
Kızlar gelmiyor.
Var yeter. Geliyorlar geliyorlar. Nazlı pijamasını değiştirecek. Oturun.
Aha vardı buradaki yerde mide parça. Sadece senin var mı Gülten?
Ben götürdüm.
Sen akşam ne yaptın ya sen? Ya gün arıyor işte.
Öğürüyor, öğürüyorsun, öğürüyorsun abi soğuk.
Açacağım gün açacağım.
Öte midapı bir tane atılır anne.
Su arıyor Cemile.
Tamam da bir tane var.
Ağaçlarını atılmaz mıydı?
Haçlarına benim bildiğim bir tane atılır. Üç kere üç üst atılmaz.
Bir o da dokanır.
Hadi oturun.
Hadi gelin oturun gari. Gel gari kızım.
Bir o da dokanır.
Arkadaşlar biz çayımızı içelim, ikramlarımızı yiyelim, kaldığımız yerden devam.
Şaban ilaçları ver de artık giderken.
Arkadaşlarım, gece Nazlı ile Seda kaldılar. Dün kendin geldiler babaannesinin yanına. Babaannesinin evinde kaldılar. Şimdi ben onlara kahvaltı hazırlıyorum. Yenice kalkıyorlar, içerileri topluyorlar, salonu topluyorlar. Biz de Nursey'in onlara kahvaltı hazırlamaya girdik. Biraz yatsınlar diye ellemedim. Domates, salatalık yıkadım. Salatalıklar kendi domatesler Zehra yengenin, salatalıklar kendimin. Çocuklar yesin diye taze taze sabahtan şurası çürümüş. Sabahtan kopardım geldim bahçeden. Annem çocukları sucuk çıkarıyorum şurada. Çocuklar sucuk ediyor diye. Soframıza da bir taraftan koyuyoruz orada. Çayımız pişiyor. Çayımıza da göster. Koca demliği çay attık. Bir koca demlik.
Reçelimiz, çilek reçelimiz.
Köy peynirimiz.
Erik neydi anne?
Erik karması.
Erik karmamız. Çayımızı da koyduk.
Ceren. Selin Ali'nin sesini dinle bakalım kızım. Sesi geliyor mu?
Nerede senin anne?
Selin Ali uyuyor daha kaldırmadım. Ben hemen aşağıların işini gördüm. Sütçü sütü verdim. Elimi yüzümü yıkadım, seyittim buraya.
Anne kediye azıcık süt alıvereydin ya.
Vallahi hiç aklım gelmedi.
Sütü bitmiş onun. Babam geçen acık koyuverdiydi de.
Dolapta var daha bundan bir açık.
Her şey kendimizin arkadaşlar. Peynir kendimizin, tereyağı kendimizin, domates, salatalık, sucuk yapma kendimizin. Allah bin bereket versin, şükürler olsun, hamdolsun Allah'ıma. Allah'ım daha bundan aşağı düşürmesin.
Amin.
Kızlarımız gece geç yattılar. Bayağı geç yattılar. O yüzden yenice kalkıyorlar. Ben de ellemedim ki biraz uyusun çocuklar. Her zaman bir araya gelemiyorlar. Çayı pişirdim, sofrayı da hazırladım. Çocuklar hazır konacak şimdi. Aa, senin baban ekmek aldı ki.
Değil mi?
Gittim ki babam.
Arıyor mu?
İyi bakalım şurayı tamamlayalım da.
Burada var belki derim de.
Heh?
Burada var da tost makinesini getirem de.
Açık daha yukarıda vardı, biraz yukarıda vardı. Dün Gülten abam vardı, gece Emine yengem vardı, Zehra yenge vardı. Onlar evimden oturmaya gelmişler. Her gün onlar annemle oturuyorlar. Ondan sonra Nazlı ile Seda ikişer türlü pasta yapmış. Gelmişler gece. Çıkardık galiba zorla <laughs> aşağıda oturalım diyorlar. Eksikleniyoruz diyorlar. Çıkın çıkın dedik. Çocuklar da böceden börtüden korkuyorlar gece Hakkı'yla Selim. Oradan yedik içtik. Ya gece bir miydi iki miydi bilmem çocukların yattığı. Ezelden Nazlı ile Seda iki kardeş gibi büyüdüler. Aynı evde büyüdüklerinden arkadaşlar. Bulur hacı annem yerlerde, bulur burada yerlerde. Büyük eltimin kızından pek güzel anlaşırlardı. Daha da hala maşallah öyleler. Allah'ım böyle götürsün. İki çocuk Nazlı'nın var, Allah'a emanet. İki çocuk Seda'nın var. Çocuklar da güzel geçiniyor. Ceren dün hiç Selin Ali'yi kucağından koymadı. Çay kaynayalım kızım, kası ver. Sofra bezini veren serge. Yeter mi senin? Hepsine yeter mi bunu?
Yeter ya. Yeter yeter anne.
Hemen azıcık yağ koyalım buna.
İyi gari iyi yeter.
Ellem yağlı, ellem yıkayayım da. Arkadaşlar soframızı koyduk. Vallahi çayımız pişti. Her şeyimiz, kahvaltımız hazır. Nazlı, Ceren, Hakkı bizim misafirimiz de. Seda da misafirimiz de. Ama senin nereye kalktı?
Tamam.
Selin aradı kalktı. Seda da onun altını üstünü değiştiriyor. Biz gel oturamadık Nazlı'yla gidelim. Nazlı birer bardak çayımızı içelim şimdi gelecek. Çocuklar uyuyorlar. Selim daha uyuyor. Dün Hakkı'yla bayağı oynadınız değil mi?
Yoruldular.
Hakkı kalk gözleri şişmiş bak. Buradan anneanneye bakan bay bay deyin bakan belki bakar size. Bay bay deyin.
Hadi el sallayın kameraya.
Oh canım dersin senin yanına gelmedik de. <laughs> Ceren. Bunu Cemile yengemin yanına geldik. Oh canım dersin de. Arkadaşlar çocuklar kahvaltılarını yapsınlar. Ne diyeyim yani birazdan bir daha görüşürüz. Arkadaşlarım misafirlerimiz gitti. Kızımla Nazlı gitti. Benim dostalar var. Onları kahvaltı gibi çay gibi Nursevim koydu geldi hazırladık. Şimdi şu bahçeyi değerlendireceğini toplayacağını şöyle bir iki güne kadar salçalık çıkaracaksın ya. Şurada örtü falan serdik mi? Şurada oturuyoruz tertemiz yol. Arada bir süpürüverin ha böyle arkadaşlar. Domateslerimiz yumuşamış.
Ha?
Domateslerimiz yumuşamış diye bak gösterdi. Allah'ım gazlar yine suyu geldiler kızım. Bunları birazdan su koyuveren be. Sıcak ya.
Domatesler yumuşamış.
Buraya sıcak geliyor arkadaşlar. Öğleye kadar veren bayağı sıcak çok geliyor. Bayağı hemen hemen yumuşamaya başlamış. Şöyle hemen kafasını alıvereceğim buranın da. Çocuklar gitti. Yukarıları biraz topladık. Ben de kahvaltı hazırladım. Ben kahvaltı hazırlayası ya. Nursevim'de aşağıda bardaklar vardı. Onları yıkadı. Nursevim sofraya koydu geldi. Biraz şöyle ortalığı toplayıveren Nursevim dedim. Şu fişneler dökülenleri vardı buraya. Elimiz erip de süpüremedik. Ha ceviz düşmüş Nursevim. Yine buraya bir örtü seriyoruz. Akşamüstü böyle oturuyoruz. İyi oluyor. Cevizler de dökülmüş. Şuraya ne yer aldı bunlar Nursevim değil mi?
Hı hı.
Bakalım kır bakalım içi nasıl. Şuraya baban ağaçtan diplerini sulayan diye kazmış. Ağaçtan diplerin suyu var mı diyor.
Hemen şöyle dökülen yaprakları veren alıverin arkadaşlar. Yine oturması veren iyi oluyor. Akşamleyin bir çay veren pişireyim Nursey'im. Örtü seriyoruz. Ağaçların altı soğukluk. Gölge iyi oluyor bura. Ağaçların altı. Şöyle koyalım da bakalım birazdan kır Nursey'im içine.
Hı hı.
Ya arkadaşlar köydeyiz ya. Vallahi bir taraftan süpürüyoruz, bir taraftan batıyor. Hiç de sevmiyoruz pisliği çocuğuna. Aha böyle ağaç yaprağı, ondan sonra cazım tüy, müy. Ondan sonra dökülen meyvenin kuruları. Nasip olursa buraya bağırın. Benim oğlan anne diyor, ben seni buraya güzel diyor. Çüm ekivereyim diyor. Ondan sonra çocuklar şuraya bir tane beşek koyalım diyor. Bu sene geç kaldı arkadaşlar. Nasip olursa seneye buraları güzel bir park gibi bir şey yapacağız. Nursen uzun kablo olursa ya şurada çıkarız. Ya orada çıkarız domates salçalarını.
Var ya yukarıda galiba.
Sen blenderdan geçirsin. Ben de listerden çıkarım. Buralar babam suluyor ya. Ondan otlanmış.
Hmm. Toz oldum.
He?
Toz oldum.
Anlamadım.
Toz oldum.
Hani kızım toz uymuyor. Toprak çıkmıyor yukarı.
Arkadaşlar ben şöyle tertemiz şuraları süpürdüm. Şurayı süpüren kovayla alıverin. Ne diyeyim? Vallahi iş çok, iş daha çok. Nur Sevmilen daha oradaki sofraya getireceğiz. Kahvaltı sofrasını toplayıp yıkayacağız. Bundan sonra buraya süpüreceğiz, şurayı süpürüp yıkayacağız. Yani bizim işimiz çok. Bizim işimiz akşamcık işlemeyle Nur Sevmilen bitmeyecek. Ne diyeyim? Bugünkü videomuz böyle olsun değerli takipçilerim. Kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, güzel desteklerinizi bekliyoruz değerli takipçilerim. Cümleten hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın değerli takipçilerim.